Yaşanan bu gelişmeyi değerlendireceğiz. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki o gerilim zaman zaman sıcak çatışmaya da dönüşmüştü. Ardından Ermenistan tarafından gelen bu açıklama dünyanın da gündeminde. Uluslararası İlişkiler uzmanı Ahmet Şahidov yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Efendim gelişmeleri e, tüm dünya elbette takip ediyor. Yaşanan bu sıcak çatışma nereye dönüşebilir? Nikol Paşinyan'dan gelen açıklamayı bekler miydiniz? Buna dair önümüzdeki süreçle ilgili öngörüleriniz ne yönde olur? Sözü hemen size bırakayım.
Evet, teşekkür ederim. Ben de tüm AHaber izleyicilerini Bakü'den selamlıyorum. Bugün e, maalesef daha yirmi bir Azerbaycan askeri şehit oldu ve Ermeni provokasyonları sonucu e, Azerbaycan askerlerinin, şehit olan askerlerin sayısı yetmiş bire ulaştı ve e, halihazırda Azerbaycan-Ermenistan devlet sınırında e, gerilim e, devam ediyor. E, zaman zaman e, sıra, ara sıra e, Ermenistan ordusu Azerbaycan'ın Kelbecer ve Laçin yönünde Azerbaycan askeri mevzilerine ateş açmaya devam ediyor. Azerbaycan ordusu da buna karşılık veriyor. Bu sahada gerilim devam ederken tabii ki siyasi e, arenada da Ermenistan'da bir kaos yaşanmaktadır, iç savaş yaşanmaktadır. Çünkü ilk günden Ermenistan yönetimi Ermeni asker kayıplarının sayını ciddi şekilde azaltarak kırk dokuz Ermeni askerinin, daha sonra ise yüz beş Ermeni askerinin öldüğünü e, açıkladı. Ancak tek Azerbaycan tarafında e, yüzün üzerinde Ermeni askerinin cesedi var ve dün Azerbaycan e, devlet resmileri e, bir insani jest olarak e, o Ermeni e, askerlerin cesetlerini karşı tarafa iade etmeye, teslim etmeye hazır olduklarını söyledi ve bu açıklamadan sonra artık Ermeni kamuoyunu, özellikle de Ermeni askerlerinin aileleri, ebeveynleri kırk dört günün ikinci Karabağ Savaşı'nda olduğu gibi bu sefer de Ermenistan hükümetinin, Nikol Paşinyan'ın bu kayıplarla bağlı, rakamlarla bağlı halktan, Ermeni halkından gerçekleri gizli e, tuttuğunu bir kez daha öğrenip ve sokaklara e, döküldüler. E, dün Ermenistan parlamentosu karşısında ve Erivan'da ve diğer şehirlerde, özellikle de Ermenilerin Sünik dediği Zengezur bölgesinde de e, Ermeniler sokaklara dökülerek e, Nikol Paşinyan'ı istifaya çağırdılar, onu vatan haini, e, hain diye sloganlarla e, istifaya çağırdılar. Ermenistan'ın askeri kaybı e, neredeyse dört yüz üzerindedir. Bu Azerbaycan o, o Savunma Bakanlığı'nın e, T B iki Bayraktar SİHA'larıyla imha ettiği o görüntülerden de e, tespit edilebilir. dört yüzün üzerinde Ermeni e, askeri e, etkisiz hale getirildi ve devlet sınırı boyunca çok sayıda Ermeni ordusuna ait askeri mevziler, karakollar, zırhlı araçlar imha edildi. Şimdilik aktif çatışmalar yok ama ara sıra yine Ermenistan tarafı ateş açıyor ve dün Azerbaycan tarafı tek taraflı olarak Ateşkes ilan etti. Tabii ki bu da tüm dünyaya bir mesaj idi. Yani Azerbaycan ordusu hiçbir askeri operasyon sürdürmüyor ama olası bir provokasyona karşılık olarak tabii ki Azerbaycan ordusu yine antiterör operasyonlarını başlatacak ve tüm bu askeri operasyonlar, özellikle bunu altını çizmek istiyorum, Azerbaycan topraklarında, Azerbaycan arazisinde sür sürdürülüyor. Çünkü Ermenistan medyası son günler dünya kamuoyunu aldatmaya çalışıyor. Güya Azerbaycan ordusu Ermenistan arazisine girdi diye. Bununla da aslında dünya ülkelerini, özellikle de üyesi olduğu Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü üyelerini, Rusya'yı bu çatışmaya dahil etmek istiyor. Ve bugünlerde artık Kolektif Güvenlik Örgütü Anlaşması Teşkilatı'nın genel sekreteri de Ermenistan'a gidecek. O bir heyetle gidecek, yerinde araştıracaklar Ermenistan hükümetinin iddialarını. Nikol Paşinyan çok zor bir durumda ve az önce söylediğiniz gibi Azerbaycan toprak bütünlüğünü tanımaya hazırım diye açıklaması büyük tepkiye neden oldu Ermeni kamuoyunda. Bundan sonra bunu tekzip etmeye çalışsa da, yanlış anlaşıldığını söylemeye çalışsa da aslında son çatışmalar Ermenistan hükümetine bir ders oldu. Artık nihayet ki Azerbaycan'ın teklif ettiği o barış sürecini, o anlaşmayı imzalamaya hazırdı. Yani burada da Azerbaycan'ın talep ettiği şartlar force majeure bir şartlar değil. Yani normal iki ülkenin birbirinin toprak bütünlüğünü, devlet sınırlarının dokunulmazlığını, egemenliğini ne saygı duyulmasını ve toprak bütünlüğünü tanınmasını talep eden bir şartlardı ki Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyacağı takdirde tabii ki Azerbaycan da Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanıyacak. Bu arada İran İslam Cumhuriyeti'nin de bu konuda aktifliği göze çarpmaktadır. Artık İran İslam Cumhuriyeti ordusu Ermenistan'la sınırda aktif savaş haline getirildi. Olası bir sınır değişikliğinde İran ordusunun da bazı faaliyetlerde bulunacağı hiç şüphe doğurmuyor. Çünkü son haftalar içerisinde İran İslam Cumhuriyeti resmileri ister Ali dini lider, lider olsun, Cumhurbaşkanı olsun, Dışişleri Bakanları olsun, ordu yönetimi olsun, bölgede sınırların değişilmeye, değişileceğine asla izin vermeyiz mesajı vermektedir. Bu da tabii ki Azerbaycan tarafını bir kadar rahatsız ediyor. Yani dost, kardeş, Müslüman bir ülke olan İslam, İran İslam Cumhuriyeti'nin son otuz yıl içerisinde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün ihlal edilmesi, sınırlarımızın işgal edilmesiyle bağlı böyle dişli açıklamalarını görmüştük. Bu kadar aktif ve sert açıklamalar verilmemişti ama şimdi Azerbaycan'ın kendi sınırlarının e, belirlenmesi ve e, Ermenistan'la bir nihai barış anlaşması imzalayacağı takdirde İran İslam Cumhuriyeti'nin özellikle bunun e, Üzerine vurgu yapmak istiyorum. Sınırların değiştirilmesine asla izin vermeyiz mesajı aynı zamanda bir Azerbaycan'a da bir mesajdı ki Ermenistan'la sınırların değiştirileceği takdirde İran ordusu da bunu cevapsız bırakmayacak, yani sessiz kalmayacak. Yani o bölgede o, tüm bu olaylar, baş verenler tek Azerbaycan Ermenistan arasında baş vermiyor. Tabii ki tüm bölge ülkelerini de etkilemektedir ve bugün Səmərqənddə Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasında da bir görüşme gerçekleşecek. Bu görüşme sırasında da tabii ki bu Karabağ sorunu ve Ermenistan-Azerbaycan arasında bu gerilim de konuşulacak diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Efendim çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Sizi uğurlayacağız.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın açıklamaları var.